Bugün e, Nita ile birinci altıncı olma altın şey olma serimize devam ediyoruz. E, Nita'ya böyle bir kostüm çıktı. Sizde sizce Koala Nita mı daha güzel, Jedi Nita mı? Fikirlerinizi yoruma yazın. Ve arkadaşlar ben bugün bugün değil dün bir tane video çektim. Nita videosu ama videoyu atamadım. O yüzden Nita'nın kupası önceki videodan daha yüksek. Kusura bakmayın. Her zamanki gibi ikinci maç iki, iki maç atacağız. <clears throat> Rakip Feng, Kaze, şeydi falan, çok güçlü rakipler var. Gel buraya. Ah be, öldüremedim. Feng şey ya üçten üç yerden sıkıştırdılar. Kaç kaç kaç. Feng çık. Feng'i öldürdüm, tamam. Bu Spike'ı da inşallah alırım. Aldım. Çok iyi şu an. Ayıcığım git sen. Oyalı adamları. Git sen git. Hayır. Ya arkadaşlar Emzi beni öldürdü. Yedinci olduk. İnşallah kupa gitmez. Gitmedi. Çok iyi. Haydi ikinci maçı ikinci maçta birinci olacağım. O gizemli var. Sıkıntı. Şimdi çok güzel ilk yükümüzü aldık. Şuradaki ikili yükü de alırsam bu maç bende. Ve aldım. Tamam. Başka yük nerede var? Diğer savaşçılar nerede ya? Şimdiden dört savaşçı ölmüş. altı savaşçı kalmış. O beş oldu. dört oldu. Bu ne? O üç oldu. Ne oluyor? Bunlar nerede savaşıyor ya? Oha. Oh, beni sıyırdı. Sıyırdı. Hayır, of, çok güzel öldürdüm. Gel buraya El Primo. Şöyle El Primo'yu dondurduk ve yes, bu maçı kazandık arkadaşlar. Arkadaşlar yorumlara bekliyorum. Sizce Jelibon ayıcık Nita mı yoksa Koala Nita mı? Abone olun ve like atın.